Minişler. Arabaya bindim. Yürü bakalım. Es tabi bokunu da yine de takalım. Ne yapıyorsun be çocuk? Aa, yoldan çekilsene. Aa, bir gün uçma gidiyorum. Acaba çocuklar nerede kaldı? Anne ben geldim. Deli çocuk. Anne benim. <laughs> Deli. Ne çekiyorsun be? Gece çöker günler solar, gözlerime yaşlar dolar, hatıralar. Ah, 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 ah. Burasını kim böyle dağıttı? Kim yaptı bunu? Hemen söylesin. Sen mi yaptın yoksa? Dertleri sayarım anne. Günleri saya saya anne. Ama yine de anne. Ah. Evet. Niye ya? Gece çöker, günler gözlerime yaşlar dolar. Neredesin? Ay gözlüm. Buradayım. Buradayım. Okudun mu Bora? He okudu okudu. Okudun mu Bora? He okudu okudu. Okudun mu Bora? He okudu okudu. Ay! Bağırma be ble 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 ble. Heyam. Kafamızı yoruyorlar heyam. Aynayı seviyorlar. Bokunu verip bunu, bokunuzu yiyorlar. Bokunu verip bunu, bokunuzu yiyorlar. Heyam kafamızı yoruyorlar. Heyam aynayı seviyorlar. Heyam. Aa! Bu da
Deli. Ben söyleyeceğim. Çok güzel söyledim bence.
Komik minişler.